Diğer bir kardeşimiz vesileyi soruyor. Vesile var mıdır, caiz midir diyor. Kardeşlerim, vesile dua ediyorsunuz. Ya Rabbi diyorsunuz. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem hürmetine şu problemimi izale eyle. Ya da bir veli var, Şah Nakşibend var. Diyorsunuz ki Şah Nakşibend İmam Rabbani hürmetine şu problemi izale eyle. Birisi bu şekilde dua ederse bu caiz midir? Caizdir. Ama burada caiz olabilmesi için, yani bunu yapan kişinin şirke düşmemesi için bir takım hususlar var ki onlara dikkat etmesi gerekir. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem, veliler, mürşitler bu noktada onlar mazhardırlar. Onlar menba değillerdir. Onlar mastar değillerdir. Onlar yardımı yaratamazlar. Onlar sadece kesbederler, vasıta olurlar, vesile olurlar. Hayatta nasıl vasıtalar var, vesileler var. Gidiyorsunuz elmayı ağaçtan alıyorsunuz. İşte karpuzu yerde bir şeyler var, ekmişsiniz. Oradaki ektiğiniz o tohum yerde yayıldı, yaprakları var, gövdesi var. Oradan gidiyorsunuz, karpuzu alıyorsunuz. Çekirdek o karpuzun olmasına vasıta vesile ise kainatta bir takım vesileler var, vasıtalar var. Peygamber, salih insanlar da Allah Azze ve Celle'nin katındaki o yük makamlarından, mevkilerinden, rütbelerinden dolayı dua ederken onları zikrediyorsunuz. Onlar vasıta oluyor. Ama yardımı yaratan kim? Yardımı var eden, yani o şeyi yaratan ne istiyorsanız Allah Azze ve Celle. Yani sadece peygamber, veliler arada vasıta olabilirler, vesile olabilirler. Bu şekildeki bir vasıtanın, vesilenin peki Peygamber aleyhissalatu vesselam hayatında örneği var mı diye soracaksınız. Osman bin Huneyf rivayet ediyor. Ebu Davud'da, Nesai'de, İbn-i Mace'de var bu hadis-i şerif. Osman bin Huneyf radıyallahu anh diyor ki Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme birisi geliyor. Gözleri görmeyen bir sahabi geliyor. Ya Resulallah diyor, bana dua etsen bu halden kurtulsam. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bu hal senin için daha hayırlı. Yani Allah Teala bu haline, muzlar oluşuna daha çok ecir verecek, daha çok sevaba nail olacaksın. Hayır ya Resulallah, dua etsen ben bu halden kurtulsam. Efendimiz aleyhissalatu vesselam ona buyuruyorlar ki git abdest al, namaz kıl. Namazdan sonra ellerini kaldır. De ki Allahümme inni nes'eluke ve eteveccehu ileyke bi Muhammedin nebiyyir rahme. Yani Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam ona bu şekilde vesilede bulunmayı telkin ediyor. Git peygamberle vesilede bulun yani. Benimle vesilede bulun buyuruyor sallallahu aleyhi ve sellem.
Allahümme inni es'eluke ve eteveccehu ileyke bi Muhammedin nebiyyir rahme. Gidiyor bu şekilde namaz kılıyor. Namazdan sonra bu şekilde dua ediyor. Sonra o kişi gözleri açılmış olduğu halde Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme geliyor. Osman bin Huneyf buna şahit olan bir sahabi. Hazreti Osman radıyallahu anh halifeyken Osman radıyallahu anh ile birisi görüşecek. Gidiyor, görüşemiyor. Hazreti Osman bin Huneyf'in yanına geliyor. O da diyor ki git abdest al, namaz kıl, namazdan sonra bu şekilde dua et. Allah'ın izniyle Cenab-ı Hak Efendimiz vesile olunca aradan engeller kalkar. O zaman sen diyor gider ulaşırsın, yani Osman, Hazreti Osman'la görüşürsün diyor. Hakikaten öyle oluyor, görüşüyor yani. Bu da sahih bir rivayet kardeşlerim. Yine İmam Buhari rivayet ediyor. İmam Buhari'nin rivayetinde Hazreti Ömer zamanında halifeyken Amul Mecaa'da büyük bir, o kıtlık yılında büyük bir kıtlık var, yağmur yağmıyor. Hazreti Ömer Efendimiz Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ı amcası Abbas'ı alıyor, onunla dua ediyor. Sahabe amin diyorlar. Yani ya Rabbi diyor, biz Peygamber Aleyhisselatü Vesselam zamanında sana onunla vesilede bulunurduk. Bize rahmetinle nazar kılardın, bize yağmur gönderirdin. Şimdi Hazreti Abbas'la Peygamber Aleyhisselatü Vesselam amcasıyla sana vesilede bulunuyoruz. Bize rahmetinle muamelede bulun, yağmur gönder ya Rabbi diye dua ediyor. Allahümme eskina bi'ammin nebiyyi. Peygamber Aleyhisselatü Vesselam amcası hürmetine bize yağmur gönder ya Rabbi diye Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin amcasıyla Hazreti Ömer dua ediyor. Peki yağmur yağıyor. Şimdi kardeşlerim, Hazreti Ömer radıyallahu anh yani Abbas'la vesilede bulunuyor. Direkt kendisi doğrudan Cenab-ı Hak'tan yağmur isteyebilirdi. Yani Efendimiz zamanında Allah Resulü ile vesilede bulunuyorlardı ki Efendimizin amcasıyla Cenab-ı Hakk'a yalvarıyorlar. Neden? Çünkü Peygamber aleyhissalatu vesselam Allah Teala katında büyük bir yeri var. İşte amcasıyla o noktada vesile yapıyorlar. Yani rahmet gelsin, yağmur gelsin diye. Peki neden Abbas'la radıyallahu anh onunla vesilede bulunuyor da Peygamber aleyhisselamla vesile yapmıyor? Bazı kardeşlerimiz diyorlar ki yani siz yaşayan birisiyle vesilede bulunursunuz ama ölen birisine vesile yapamazsınız. Neden? Ölen birisi olursa şirk olur diyorlar. Yani şimdi eğer Ee, ölen şirk oluyorsa yaşayan evleviyetle onu vesile yapmak şirk olur. Çünkü eğer e, ortak olmaksa vesile yapmak, Allah'a bir şahsı, bir kişiyi ortak kılmaksa yaşayan birisinin tasarrufu daha büyüktür. Dolayısıyla burada şirk olma ihtimali daha öne çıkar. Yani o zaman burada bu kardeşlerimizi anlayamadıkları, idrak edemedikleri bir nokta var. Peki o zaman Hazreti Ömer neden Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'la değil de amcası Abbas'la vesile yapıyor? Emmen yucibul muzdarra buyuruyor Cenab-ı Hak. İzâ da'ahu, yani o muzdar birisi geliyor şimdi, o Allah Azze ve Celle'ye yalvarıyor. Muzdar kim? Biçare kim? Yağmur gelmediği zaman orada açlığı iliklerine kadar çocuklarıyla, ailesiyle, ümmetle yaşayan kim? Hazreti Abbas radıyallahu anh. Emmen yucibul muzdarra izâ da'ahu. Onun için Abbas muzdar olduğundan belki Hazreti Ömer onun için onunla dua ediyor, onu vesile yapıyor. Veya Efendimiz'e amcası olduğundan yapıyor. Veya niçin yapmış olabilir? Ondan daha faziletliler var orada. Hazreti Osman var, Ali var radıyallahu anhuma. Yani şunu gösteriyor belki. Fadıl birisi varken meftul olanla onun kadar faziletli olmayan birisiyle de vesile yapabilirsiniz. Yani Peygamber aleyhissalatu vesselam varken onunla vesilede bulunduğunuz gibi bir veli ile bir salih kulla dua yaparken onunla da vesilede bulunabilirsiniz. Peki vesileye Kur'an-ı Hakim'den şahit getirebilir miyiz? Ayet-i kerimelerde buna şahit var mı? Kardeşlerim, Bakara suresinde ayet-i kerimede Cenab-ı Hak buyuruyorlar ki وَلَمَّا جَاءَهُمْ كِتَابٌ مِّنْ عِنْدِ اللّٰهِ مُصَدِّقٌ لِمَا مَعَهُمْ وَكَانُوا مِنْ قَبْلُ يَسْتَفْتِحُونَ عَلَى الَّذ۪ينَ كَفَرُوا. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'den önce Yahudiler, önceki ümmetler, milletler, onlar savaşırlarken derlerdi ki يَسْتَفْتِحُونَ عَلَى الَّذ۪ينَ كَفَرُوا, gelecek peygamber hürmetine fetih isterlerdi, kafirlere karşı zafer isterlerdi. Ya Rabbi ahir zaman peygamberi hürmetine bize yardım et. Yani kiminle vesilede bulunuyorlar? Peygamber aleyhissalatu vesselam'la. Kur'an-ı Hakim önceki milletlerden, ümmetlerden bize bir hadise, bir olay anlatıyorsa, eğer orada yanlış varsa, problem varsa ona müdahil oluyor. Orayı tasih ediyor. Eğer problem yoksa olduğu gibi naklediyor. Peki şimdi burada hadiseyi olduğu gibi naklediyorsa demek ki önceki milletler, ümmetler Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemle Allah azze ve celle onlara zafer ihsan etmesi için dua ediyorlar. Onu vesile kılıyorlardı. Yine قَالَ الَّذ۪ي عِنْدَهُ عِلْمٌ مِنَ الْكِتَابِ أَنَا آتِيكَ بِهِ قَبْلَ اَنْ يَرْتَدَّ اِلَيْكَ طَرْفُكَ. Şimdi ifrit var orada. Diyor ki ben hemen getiririm diyor, yani kalkmadan sana o Belkıs'ın tahtını Süleyman Aleyhisselam'a getiririm diyor. Fakat olmaz, ondan almıyor. Peki kimden yardım alıyor Süleyman Aleyhisselam? قَالَ الَّذ۪ي عِنْدَهُ عِلْمٌ مِنَ الْكِتَابِ. Yani kendisine ilim verilen yanında birisi var, ondan yardım alıyor. Peki neyin yardımını alıyor? Belkıs'ın tahtı gelecek. Nereden? Yemen'den Filistin'e gelecek. Yani ne kadar bir zamanda gözü açıp kapayıncaya kadar ondan daha az bir zamanda gelecek. Bu sıradan bir olay mı? Yani şuradan bir sandalyeyi alıp oradan buraya koymak gibi bir hadise mi? Tabii ki değil. Çok fevkalade bir hadise. Bir anda oradan buraya gelecek. Peki o günün şartlarında yani böyle bir şeyi getirmek bugün bile mümkün değil. Yani bir anda Yemen'den Filistin'e getireceksiniz, taşıyacaksınız. Bu imkanı ihtimali yok. O zaman burada manevi bir hadise var. Süleyman Aleyhisselam bir peygamber olarak manevi hadiseyi neden direkt Cenab-ı Hak'tan değil de yanında ilim verilen birisi var ondan istiyor. Yani bütün bunlar bize vesilenin caiz olduğunu gösteriyor. Vesilenin olabilirliğini, olabileceğini gösteriyor. Tabi burada o ilim verilen kişi e, belki o noktada farklı bir hususiyeti vardır. Yoksa orada üstün olan Süleyman Aleyhisselam'dır. Bir noktada birisinin farklı bir meziyete sahip olması diğerinin, yani oradaki peygamberden onun üstün olduğunu göstermez e, kardeşlerim. Yani orada da Süleyman Aleyhisselam metafizik manevi bir hadisede yanında ilim verilen birisinden yardım talep ediyor. O vesile oluyor, o vasıta oluyor. İşte bunların hiçbiri şirk olmuyor. Siz geliyorsunuz şimdi cenaze namazı kılıyorsunuz. Peki cenaze namazı kılmak ne demek? Dua etmek. Kime dua ediyorsunuz? Oradaki musallaya dua ediyorsunuz. Musallada yatana dua ediyorsunuz. Peki sizin duanız ona rahmet oluyor. Peygamber aleyhissalatu vesselam siz de vesilede bulunuyorsunuz. Diyorsunuz ki Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem hürmetine ya Rabbi bunu yap diyorsunuz. Ya Peygamber aleyhissalatu vesselam hürmetine o hadise yaratan kim? Allah azze ve celle. Yani peygamber sadece orada mazhar, menba Allah azze ve celle, yaratan Allah azze ve celle. Sadece peygamber orada, veli orada sebep planında var. O halde bir Müslüman bunu biliyorsa, bunu bu şekilde anlıyorsa burada bir problem yok kardeşlerim.
Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem zamanında sahabe bunu nasıl yaptıysa biz de aynı şekilde o değerlerini koruyarak, yani Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem yardımın bize gelmesinde sadece sebep olabilir. Onun ötesine geçemez. Ama birisi yardımı bizzat peygamber yapıyor diye düşünürse haşa o zaman bu müşrik olur. Allah muhafaza imanını kaybedebilir. Yani şirke düşmüş olabilir. Bu noktada ayarları doğru bir şekilde tayin etmiş olursak eğer, yani yardımı yaratan Cenab-ı Hak'tır. Efendimiz, veliler arada sebeptir. Bu şekilde vesile yapanların vesileleri İslam'a uygun olur kardeşlerim.